İkinci Dünya Savaşı'nda Normandiya çıkarmasının düzenlendiği plajlardan biri de Arromanches'tı. Etkileyici bir manzaraya sahip plajda sular çekildiğinde betondan bu garip hayaletleri görmek hala mümkün. Çıkarmanın başladığı altı Haziran'da plajda hiçbir asker süngü savaşı vermedi. Tüm limanların Almanların elinde bulunması İngiltere Başbakanı Winston Churchill'in yüzer bir liman fikrini ortaya atmasına yol açtı. İngiltere'den yola çıkan yüz on beş beton duba yüz yetmiş beş kilometre çekilerek bölgeye getirildi.
Tous les ports
Cherbourg ve Havre gibi tüm önemli limanlar Almanlar tarafından alınmış ve sıkı korunuyordu.
allemands et bien tenus par les Allemands. Donc solution pour débarquer la logistique.
Bu yüzden de Churchill, İngiltere'de yapay bir köprü inşa edilmesi ve Manş Denizi üzerinden taşınarak buraya yerleştirilmesi gibi parlak bir fikir öne sürdü.
Il a trouvé cette idée fabuleuse de créer un port artificiel en Grande-Bretagne, le tracter à travers la Manche et l'installer ici.
altı Haziran'da işgalden kurtarılan Arromanches'ta limanın oluşturulması için ilk gemilerin batırılmasına başlandı. sekiz Haziran'da ilk dubalar bölgeye ulaştı. on dördünde ise askeri malzemeler boşaltıldı.
Dans un premier temps, pour créer une espèce de rade artificielle, on a coulé de vieux navires marchands pour créer un premier brise-lames avant d'amener les premiers éléments du port.
Limanın ilk parçalarını getirebilmek için eski yük gemileri batırılarak yapay bir koy oluşturulması hedefiyle ilk dalga kıranlar inşa edildi. Temmuz ayından itibaren kullanıma hazır olan Arromanches yapay limanı, Temmuz ortasında başlayan Montgomery taarruzunda ne kadar etkili bir silah olduğunu kanıtladı.
Tous les éléments en béton que vous voyez, même ceux les plus gros qui pesaient six mille tonnes, flottaient.
Betondan olan tüm parçalar, hatta altı bin ton ağırlığındaki en büyükleri bile yüzüyordu.
À l'intérieur de ce port, il y avait des plateformes de déchargement, des quais accostables pour les bateaux.
Bu limanın içinde gemilerin yanaşabildiği iskelelerde yük boşaltma platformları bulunuyordu.
Et à partir de ces quais, étaient, ont été fabriquées des routes flottantes qui venaient jusqu'à la plage.
Ayrıca bu iskelelerden plaja kadar uzanan yüzen bir yol inşa edildi. Yüzen bu yoldan müzenin arkasında da vardı.
Une route flottante, vous la trouvez juste derrière le musée, là.
Plajın hemen karşısındaki Arromanches Müzesi sadece Normandiya çıkarmasına ayrılmış durumda. Maketler, arşiv görüntüleri ve filmler, müttefiklerin ikmal yapabilmeleri için gereken yapay limanın inşaatının o dönem için teknik açıdan nedenli zor olduğunu gözler önüne seriyor. Fırtınalara ve gelgitlere direnen bu mühendislik harikası aylar boyunca Melbury Harbor'da hayatta tutuldu. Böylece Alman direnişine karşı mücadele etmek için ilaç, gıda ve cephane tedarik edildi. Oysa hava üstünlüğünün müttefiklerin eline geçmesinden dolayı Alman askerleri cephane tedarik edemez olmuştu. Bu yüzden de Alman cephesinde hızla yarıklar oluşmaya ve direniş kırılmaya başladı.
Le port artificiel était gigantesque, une superficie de cinq cents hectares, c'est l'équivalent de sept cent quatorze terrains de football, et il a livré jusqu'à dix-huit mille tonnes de marchandises par jour.
beş yüz hektarlık yapay liman çok büyüktü. yedi yüz on dört futbol sahasını içine alabiliyordu. Günde on sekiz bin ton malzeme liman sayesinde aktarıldı.
En Normandie pour Euronews, Laurence Alexandrowicz.